Meşhur bir fincan hikayesi vardır. Kadının bir tanesi bir müzayedede çok yüksek bir ücrete güzel bir fincan satın alır. Gelir evinin en güzel yerine, vitrine koyarken şöyle bakar, evet der ya bu fincana çok para ödedim ama e, bu paraya da değer der. O ara fincan dile gelir, der ki bakma sen benim bu kadar güzel olduğuma. Ben bir zamanlar bir çamur parçasıydım. Şaşırır, nasıl yani der. Evet der, ben bir çamur parçasıydım. Bir ustanın eline düştüm. Beni yoğurdu, yoğurdu, yoğurdu. Canım acıyor, bırak beni dedim. Daha değil dedi. Aldı beni bir tahtanın üstüne oturttu. Döndürdü, döndürdü, döndürdü. Ne yapıyorsun, bırak beni, başım dönüyor dedim. Daha değil dedi. Aldı beni sıcak bir fırının içine koydu. Deli mi bu, beni öldürecek, çıkar beni buradan dedim. Daha değil dedi. Tam boğulmak üzereydim, öleceğim dediğim anda kapıyı açtı, çıkardı beni. Eline bir fırça aldı, orama buramı boyamaya başladı. Ne yapıyorsun, gıdıklanıyorum, bırak beni dedim. Daha değil dedi. Bu sefer ilkinin iki katı daha sıcak bir fırına koydu. Kesin bu beni öldürecek, çıkar buradan dedim. Baktım gözünden yaşlar akıyor. Daha değil dedi. Artık tam ölmek üzereyken kapıyı açtı, beni çıkardı. Kendime geldiğimde kendini görmek ister misin dedi. Tabii ki dedim. Bana aynayı tuttu. İyi ama dedim, ben bir çamur parçasıydım. Bu kadar güzel bir fincan nasıl oldum? Seni yoğurdum, kıvama gelesin.
Hı.
Döndürdüm, şekil alasın. Pişirdim, parçalanmayasın. Boyadım, dünyan renkli olsun. Sen bütün bu acılara, sıkıntılara sabrettin. Sonunda böyle bir güzellik oldun. Şimdi biz çocuklarımızın harika bir fincan, harika bir müzayedede sergilenecek eser, müthiş bir güzellik istiyoruz.
Hı hı.
Ama bu güzelliği elde etme noktasında yorulmalarını istemiyoruz.
Hı hı.
Çevrilmelerini istemiyoruz. Yanmalarını istemiyoruz. Acı çekmelerini istemiyoruz.
Hocam neredeyse derslerini de biz yapacağız artık.
Ağlamalarını istemiyoruz. E ya neredeyse değil, yapıyoruz zaten.
Her şeylerini biz yapıyoruz. Her şeyini biz yapıyoruz çocukların.
Yapıyoruz zaten. E kusura bakmayın. Biz bunları çocuklarımıza yaşatmadığımız zaman, bir sorun yaşadığı zaman o sorunla baş etme alışkanlığı kazandırmadığımız zaman e, bu çocuk maalesef e, küçük bir zorlukla, küçük bir sıkıntıyla, küçük bir engelle karşılaştığında da e, çocuk bırakacaktır.